Gel arabana gidelim.
Bir kişi geç.
Arabamız orada var zaten. Tamam, bizim de var araba. Hadi. Hadi.
Ambulansın içinde müdahale edilen bu adam bir inşaatın 5. katından düştü. Bu grupta onun ailesi. İsyanları var.
Bizde var bilgiler de.
Ölsün de ondan sonra sormayı biliyorum.
Baksana abi.
Burası Adana. Seyhan ilçesinde bir inşaatta çalışan işçi akşam 17 sularında mesaisi dolduktan sonra üzerini değiştirmek üzere soyunma odalarına gitti. Burada üzerini değiştiren 52 yaşındaki adam daha sonra inşaatın 5. katından aşağı düştü.
Ne zamandan beri kayıp?
İş çıkışından veyahut da daha önceden.
İş çıkışından beri İş çıkışı eve gelmedi işte.
Ağır yaralanan talihsiz adam 5 saat boyunca düştüğü yerde kurtarılmayı bekledi. Yaralanan işçinin ailesi ise eve gelmeyen adamı aramak üzere inşaata gitti. Aile inşaatın önünde işçiye ait motosikleti görünce el feneriyle talihsiz adamı aramaya başladı.
Arabana gidelim.
Bir kişi geç.
Arabamız orada var zaten.
İşçiyi yaralı halde bulmayı başaran aile durumu derhal sağlık ekiplerine haber verdi. Bu sırada yaralı işçinin ailesi sorumlu gördükleri inşaatın bekçisine tepki gösterdi.
Bakın diyorlar. Çıkın yanınızda oturun. Oturun da
Abla ismi ne? İsmi ne abi?
Bizde var bilgiler de.
Ölsün de ondan sonra sormayı biliyorum.